Oh, all alive. The devil's in the detail and good inside. Oh, a holy crime.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'da en çok kazandıran eventler hangisi arkadaşlar? Bunları bir liste haline getirdim sizler için ve bugün sizlere sunacağım arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi kanalımızda aktif olarak devam eden beş T L çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişe katılma şartlarımız çok basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlar kısmına Grow I D World name'inizi yazmak arkadaşlar ve bin abonede sonuçlanacak bir çekiliş. Evet, o zaman şimdi arkadaşlar kanala abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz ve yorumlara da video hakkındaki görüşlerinizi yazdıysanız videoya geçelim bakalım. İlk eventimiz arkadaşlar. İlk eventimiz arkadaşlar Harvest Festival. Harvest Festival'in arkadaşlar kazandırma sebebi şöyle söyleyecek olursak arkadaşlar farmlar. Yani bu farm, bu farms dünyalarına giderek Harvest'a hazırlanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Harvest zamanı geldiği zaman arkadaşlar, ya bak gene aynı şey oldu ya. Ben Harvest zamanı geldiği zaman ne oğlum ya? Harvest geldiği zaman arkadaşlar farmlarınızı biriktiriyorsunuz. Yani Harvest gelmeden bir iki hafta önce farmlarınızı topluyorsunuz. Ağaçlarınızı ekiyorsunuz arkadaşlar ve Harvest geldiği zaman ağaçları kırıyorsunuz arkadaşlar ve sonucunda size balans mooncake'ler falan düşüyor. Bunları satıyorsunuz. Gerçekten çok karlı bir iş. Eğer ne kadar farma yatırım yaparsanız o kadar size geri getirisi oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun dışında Harvest'tan önce farmlarınızı alırsanız arkadaşlar Harvest zamanında farmlarınızı satıp tekrardan, yani biliyorsunuz ki Harvest'ta farmlar önemli olduğu için farmların fiyatı da artıyor arkadaşlar. Bu yüzden Harvest'ta farmlar gerçekten önemli. Bunun için Harvest'ı birinci sıraya koyduk arkadaşlar. Ama merak etmeyin, daha profit getirecek dünyalarda var. Videonun sonlarına doğru. Hadi bakalım diğer profit dünyamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir eventimiz Carnival arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Carnival ayda bir kere geliyor ve üç gün sürecek. üç gün süren bir event arkadaşlar bu Carnival. Peki ya Carnival'da nasıl profit edeceğiz ve nasıl kazanacağız diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Yani oyun mu oynayacağız burada, Carnival Game, Carnival dünyasına gelip burada oyun mu oynayacağız falan filan tarzı bir şeyler diyor olabilirsiniz. Fakat böyle bir durum değil arkadaşlar. Carnival'da kazandıran şey arkadaşlar, örnek veriyorum providers'ınız var. Mesela ineğiniz, tavuğunuz falan filan bunlar var arkadaşlar. Bunları bu Quest World'ünde falan satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok fazla para ediyor. Haberiniz olsun. Onun dışında mesela ne olabilir? Kristal görevi yapıp mesela YouTube'a yazın abi, Growtopia kristal nasıl yapılır? Kristalleri yaparsınız. Son dokunuşu adama satarsınız vesaire vesaire, bu şekilde kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında balık görevi var bildiğiniz gibi. Growtopia'da balık falan şey diyor. Onlardan kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Carnival'da da bu şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman sıradaki eventimize geçelim. Sıradaki eventimiz arkadaşlar Night of the Comet arkadaşlar. Bu Comet eventinde nasıl W L kasabiliriz diye soruyor olabilirsiniz. Şimdi hemen sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Comet eventinde bir dünyanız varsa arkadaşlar, bu dünyada kimse olmasa bile Comet'lar doğuyor arkadaşlar. Comet'lar böyle dust'lar falan. Sadece mesela siz bir dünyanızda farm yaparsınız falan. Dust'lar herhangi bir yere, yani şu dust dediğim olayda bu arkadaşlar. Bunlar herhangi bir yerde dünyanın doğabiliyorlar ve bunları toplayıp bu Comet dünyasında falan satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de bu event'ta profit yapabiliyorsunuz. Aynı bu da Carnival gibi ayda bir kere geliyor ve bir gün sürüyor arkadaşlar. Bundaki profit de bu şekilde, yani oyunu tüm gün oynamanız gerekiyor kısacası bu profitten tam anlamıyla yararlanabilmeniz için. Hadi bakalım sıradaki eventımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki eventımız Summerfest arkadaşlar. Summerfest'in en çok kazandıran event olmasının sebebi arkadaşlar firework'ler. Yani firework'ler gerçekten çok kazandırıyor arkadaşlar. Bu da aynı Comet'taki gibi firework'ler dünyanızda doğuyor ve bunları toplayıp iki yüz perden yüz perden falan satabiliyorsunuz Summer geldiği zaman arkadaşlar. Onun dışında bir yöntem daha var. Eğer ki arkadaşlar kendinizi şanslı hissediyorsanız, yani bu Valentine'da Golden Booty Chest açıp eğer ki bir G H C çıkarttıysanız falan, buradan da arkadaşlar süper firework açabilirsiniz. Bunların içinden de Trident diye bir eşya var arkadaşlar. Bunun düşme ihtimali var veya daha böyle Phoenix bilmem ne Scarf'ı mukarfı falan vardı sanırsam. Onları düşürebilme şansınız oluyor arkadaşlar. Bu arada Trident da şu anda dokuz yüz D L falan civarı bir şey diye ben hatırlıyorum. O zaman arkadaşlar sıradaki dünyamıza, sıradaki eventımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki eventımız Easter Week arkadaşlar. Bu Easter Week'te önemli olan yumurtalar arkadaşlar. Dünyada bu da aynı şekilde yılda bir kez geliyor ve Easter Week ile ilgili arkadaşlar yakın zamanda bir video çekeceğim, haberiniz olsun. Onun dışında bu eventte arkadaşlar yumurta toplamanız gerekiyor. Yumurtayı topluyorsunuz ve millete satıyorsunuz. Ama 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 Easter Week zamanı değil, Easter Week bittikten sonra yumurtaları satıyorsunuz ki daha da artsın fiyatı ve sizin karınız daha fazla olsun arkadaşlar. Evet, yumurtaları insanların alma sebebi ne diye soracak olursanız arkadaşlar, burada bildiğiniz gibi oyunda Proto Dracolich diye bir item var. Mor bir ejderha biliyorsunuz ve bu ejderhayı alabilmek için arkadaşlar bu achievement'ların ikisini de kazanabilmeniz gerekiyor. Aynı şekilde arkadaşlar diğer bahsettiğim eventlarında burada achievement'ları var. Yani Proto Drake'yi almak için yıllık tüm achievement'ları açmanız gerekiyor. Burada olan on altı tane achievement'ı da açmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yumurtaları millet yüz doksan iki tane topla diyor ve bunu açmak için yumurta alıyor millet. Onun dışında yüzde yüz egg yapabilmek için de yumurta alıyorlar. Burada gördüğünüz gibi egg var yüzde sıfır. Egg'i koyuyorsunuz arkadaşlar ve egg'in üstüne tıklıyorsunuz yumurtalarla falan. Bunu büyütebiliyorsunuz aynı dediğim şekilde tıklayarak. Yani insanların yumurta almasının sebebi de bu arkadaşlar. Bence gayet iyi de bir profit taktiği. Hatta ben bu sene zaten yumurta alacağım bayağı bir. Çünkü benim bu eş, iki achievement'ı da açmam gerekiyor Proto Drake Leash'i almam için. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun o zaman. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kesinlikle ve kesinlikle çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.